dokuzuncu Üsküdar Kitap Fuarı Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. on altı ila yirmi beş Şubat tarihleri arasında gerçekleşen fuarda yazarlar okurlarıyla buluştu.
Efendim, Yeşilçam'da bir ömür. Türk sinemasında Yeşilçam'a altmış altı senesini veren ben Yavuz Karakaş. Yeşilçam'da bir ömür. Burada Bağlarbaşı'nda Kültür Sarayı'nda imzalı günler yapıyorum. Ve herkese mutluluklar diliyorum. Var olun, sağ olun. Çok güzel geçti. Geçen seneden daha değerli oldu bu sene. Daha kalabalık geçti. Çok daha güzel oldu. İlgi alaka güzel. Allah'a şükür ben kitaplarımı da imzalıyorum. Türk sinemasına beş yüz film hediye eden bir insanım. Yavuz Karakaş, Yeşilçam emektarlarından. Sağ olun, var olun.
Salonunda kitaplarını imzalamaktadır.
Yani aslında Üsküdar başından beri ciddi manada bir kültür şehridir. Ama tarihinin belirli bir döneminde ciddi manada bir fetret dönemi yaşadı. Yani doğru dürüst kitap evi bulamazdınız, sahaf yoktu. Yani Kadıköy'e sahaf dükkanlarına uğramak, ihtiyacımız olan bir kitabı temin etmek için Kadıköy'e gitmek zorunda kalmak bir Üsküdarlı olarak zorumuza giderdi veya çıkacaksınız Beyoğlu'na gideceksiniz. Beyazıt Meydanı'ndaki o meşhur Sahaflar Çarşısı artık Sahaflar Çarşısı olmaktan çıktı biliyorsunuz. Yeni kitaplar ve okullara, üniversite hazırlığa vesaire yönelik kitaplar satıyorlar. Birkaç tane. Ee, onlar da nasıl idare ediyorlar onların arasında onu bilmiyorum.